Ses kaydına girmeyi unutmuşum. Yo! Selam. Ben Aslı. Eğer tanışmıyorsak. Geçenlerde bir soru cevap videosu yapmak için Instagram üzerinden soru topladım. Şimdi de bir cookie yiyorum. Çok önce böyle gene cookie yerken, cookie denerken bir soru cevap videosu yapmıştım. Ama o video şu an yayında değil. Onu böyle yad etmek için yine cookie yerken bir soru cevap videosu yapayım dedim. Cookie'nin yarısı gitti bile bu arada. Cookie'yi beğendim. Getir'den söyledim. Bauhaus yok. Backhouse diye bir markanın. Soruların screenshot'ını almıştım. Ama üzerine bayağı bir şey geçmiş. Şimdi ilk soru. on sekiz yaşındaki düşüncelerinden ne kadar uzaksın? O kadar uzağım ki. Çok soru, çok güzel soru bu arada. on sekiz yaşındayken çok daha farklı bir hayatım olacağını varsayıyordum. Öyle olacağını hayal ediyordum. Şu an ama hayal ettiğim hayatla hiç alakası olmayan bir hayat yaşıyorum. Hayaller hayatlar diyorlar ya, gerçekten o benim için on sekiz yaşına döndüğüm zaman. Böyle bana şey geliyordu mesela, on sekiz yaşındayken yirmi dört yaşında biri böyle çok büyükmüş gibi hissettiriyordu. Şu an yirmi yedi yaşındayım ve hiç de büyümüş gibi <laughs> hissetmiyorum. Hala böyle sanki on sekiz yaşındaymışım gibi geliyor bana. Hatta psikiyatristim de bu konuda yani söyledi, evet böyle görüyorsun kendini diye, biraz bu kafadan çıkman gerekiyor diyor. Kendimi büyümeye adapte edemedim. on sekiz yaşındayken ise daha böyle hani bu yaşlara geldiğimde hayatımı çözmüş, oturtmuş, farklı bir şeyler yaşıyor olarak hayal ediyordum. <laughs> Ama şimdi hiç alakası yok gerçekten yaşadığım şeylerin hayal ettiklerimle. Ama gerçekten güzel soru. Bir sonraki soru. Yurt dışında yaşamak istiyor musun? İstiyorum. Ama artık yapabileceğimi çok düşünmüyorum. Ekonomik olarak çok kolay bir şey değil çünkü bu. Mümkün değilmiş gibi geliyor. Bilmiyorum ne olacak yani. Gitmek istiyorum ama mümkün değilmiş gibi geliyor. Mümkün değilmiş gibi geldiği için de çok fazla hayal kurmuyorum ya da ona göre bir çalışmam yok açıkçası. Ha, belki uğraşsam giderim ama nasıl uğraşmam gerektiğine dair de bir fikrim yok. Bir yol çizemiyorum şu an kendime açıkçası. Yani çok düşük başladık.
Hayalim Kanada'ya gitmek demiş. İnşallah gidersin. İki parçalı bir soru. Kaç yaşından sonra kendimi buldum, tanıyorum vesaire dedim veya hala diyemediysen sence böyle bir şey var mı? Eğer varsa sence bu aydınlanmayı kaç yaşında yaşayacaksın? Bence ben bu aydınlanmayı yaşayamayacağım. <laughs> Böyle bir aydınlanma yaşamadım. Yaşar gibi oldum. Kendimce yaşadığım bazı aydınlanmalar oldu. Ama kendimi buldum, tanıyorum dediğim bir aydınlanma yaşamadım hiç. Yaşayacağımı da açıkçası düşünmüyorum. Çünkü kendimi aramıyorum. Bilmem <laughs> anlatabildim mi? Yani böyle bir aydınlanmanın peşinde değilim çok fazla. Olsa daha farklı olurdu muhtemelen ama kendimi arama peşinde değilim. Şu an biraz daha akışına bıraktım. Hayat beni nereye götürecek onu merak ediyorum. Yolda kendimi bulursam ne ala. Ama özellikle bir arayışta değilim. Şu an akıştayım açıkçası. Ama bu da güzel bir soru. Derin, bayağı derin. Çok reklam alıyor musun? Deneme ürünü gönderiyorlar mı? <laughs> Hayır. Benim kanalım son yıllarda çok pasif olduğu için, çok büyüme göstermediğinden ötürü ve aktif olmadığı için e, o radarlardan tamamen çıktım. Bir influencer ya da YouTuber olarak görülmüyorum çok fazla. Kendimde bir aktivitede bulunmadım bu konuya yönelik. Yani şey yapmadım. Hmm, bana ürün gönderilsin diye kendini listelere yazdırman gerekiyor. O listelere girmek için uğraşmıyorum. Gönderirlerse seve seve kullanırım, denerim, yorumlarımı paylaşırım, şey yaparım. Ama şu an için aktif olarak bir reklam almadım. Hiç para karşılığında bir şey yapmadım bu kanalda daha önce. Para karşılığı yaptığım hiçbir şey olmadı hakikaten. Ürün aldığım oldu. Ama ürün aldıysam da onları da söyledim hep. Ee, bunu bana denemem için verdiler diye. Ama sponsorlu, yani tam anlamıyla sponsorlu hiçbir şeyim olmadı bu zamana kadar. Keşke olsa. <laughs> Hiç hayır demem. Ama tabii ki bir sponsor seçerken gerçekten bana uygun bir şey olması gerektiğini de düşünüyorum. Hani önüme fırsat çıkarsa bunları değerlendireceğim kesinlikle. Ama değerlendirirken de şeyleri göz ardı etmeyeceğim. Yani benim kişiliğimle uyumlu olup olmamasını, benim videolarımla uyumlu olup olmamasını falan gözeteceğim mutlaka. Cookie'nin başka bir talibi daha var. Hayır, bu senlik bir şey değil. Sen tatlı yememelisin. Hayır. Cookie'nin içinde hafif bir tuz tadı da alıyorum bu arada. Ya hayır.
Çok hafif bir tuz tadı var. Mm-mm, mm-mm. Bir kere senin tatlı yememen gerekiyor. Sushi yemesin diye cookie'yi bitireceğim şimdi. Soru. Hayatımın dönüm noktası dediğim bir şey var mı? Birkaç tane var. İlk dönüm noktam muhtemelen babamın ölümü. Babam vefat ettikten sonra çok daha farklı bir insana dönüştüğümü düşünüyorum. İkinci dönüm noktası iki bin on bir yazında Sabancı Yaz Okulu'na gitmem olabilir. Orada gözüm gerçekten açıldı. Çok daha farklı bir hayatın mümkün olabileceğini ve benim de bunu yaşayabileceğimi fark ettim. Ve İstanbul'a taşınıyordum. O yüzden hani Sabancı Yaz Okulu ile beraber İstanbul'a taşınmam ikinci dönüm noktam diyebilirim. Üçüncüsü üniversiteye başlamak. Üniversiteye başladığımda biraz daha kendimi özgür ve mutlu hissediyordum. İlk senemde gerçekten mutluydum yani. Üniversiteye başladığım sene olabilir dönüm noktası olarak kendimi mutlu hissedip kendimle barışık olduğum ve çok eğlendiğim bir zaman dilimiydi. Bir başka dönüm noktası Amerika'ya gittiğim zaman olabilir. Amerika'ya gittiğim zamanki dönüm noktası böyle şey, düşüşe doğru olan bir dönüm noktası. Zaten akabinde işte abimin durumları falan filan da olduğu için bayağı hani o dönem to-, komple bir dönüm noktası sayılabilir ama böyle aşağıya doğru bir dönüm noktası denebilir ona. iki bin on dokuz yazında yogaya falan başlamam bir dönüm noktası. Biraz daha kişisel gelişime yoğunlaşmıştım ve nasıl denir? Kendimi aradığım bir dönemdi o. Deminki soruda işte artık kendimi aramıyorum falan filan dedim ya. O dönem kendimi aradığım bir dönemdi. Ama kendimi aramak yerine akışa bırakmanın daha doğru olduğunu fark ettiğim bir zaman dilimiydi. Ondan beri biraz daha akışında yaşıyorum. Yani yaşamaya çalışıyorum en azından. Em, bir sonraki dönüm noktası Emir'le tanışmamız ve sonrasında Emir'le ayrılmamız birer dönüm noktası olabilir. Sonrasında da ım, terapiye başlamam bir dönüm noktası. Yani pek çok dönüm noktası var. Ama gittikçe sıklaşan bir şekilde. Belki dönüm noktası değildir onlar ama bir zigzaklar çizmeme, bir yükselip alçalmama falan sebep olan şeyler olduğu için dönüm noktası olarak düşünüyorum onları. Tamam, sonraki soru. Bir YouTuber için video editörlüğü yaptığını söylemiştin. O kişi kim?
Kıs-, çok kısa bir dönem Lara Tuksal için çalıştım. Kısmen uzun bir dönem Aşkın Burçe Tuna için çalıştım. Onun dışında başka yok galiba. Yani video editörlüğü yaptığım yok. En sevdiğim şarkıyı seçemiyorum. Son zamanlardaki favori şarkımı buraya bırakabilirim. En sevdiğim film Stranger Than Fiction diye bir film var. O gerçekten en sevdiğim filmlerden birisi ve mümkünse böyle benim için önemli bir hale gelmeye başlayan insanlara izlettiğim bir film. En sevdiğim dizi yok. Özellikle sevdiğim Trailer Park Boys var, çok eğlendiğim. Office var, gene çok eğlendiğim. Ondan sonra ergenlik zamanımda Skins benim için çok önemliydi. Yani bana bu soruyu on yedi yaşındayken sorsaydın Skins'i söylerdim. Başka bilemedim ya. Öyle özellikle en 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 sevdiğim dizi deyince hani Trailer Park Boys'u söyleyebilirim. Çok eğlendiğim için onda. Bence çok komik bir dizi. Ama onun dışında hani favorilerimi sayabilirim. En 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 fav diye bir şeyim açıkçası yok. İzliyorum yani. En sevdiğin kitap, son zamanlarda okuyup da gerçekten vay be dediklerimden bir tanesi Jack London'ın Yıldız Gezgini kitabıydı. Jack London'ın diğer okuduğum kitaplarını da çok beğendim. Jack London'ı kesinlikle herkese tavsiye ediyorum. Ofis tarzı önerdiğin, sevdiğin diziler var mı? Ofis tarzı, yani mockumentary tarzında Modern Family var. Modern Family'yi iki kere falan izledim. Parks and Recreation var. O da çıtır çerez tatlı bir dizi. Biraz daha absürt hali işte Trailer Park Boys var. Başka mockumentary diye aratırsan ona benzeyen tarzdaki diğer e, diziler ya da filmler karşına çıkar muhtemelen. Saçını en çok hangi renkte beğeniyorsun? Bana kalırsa şu anki efsane ve en sevdiğim bu. Hmm, şu anki versiyonunu ben de bayağı beğeniyorum ama sanırım böyle buz mavi simsi olduğu zamanlar çok böyle daha orijinal ve aslında kimsenin tutturamadığı bir şey olduğu için o sayılabilir. Falcının söylediği şeyler gerçekleşmeye başladı mı? Falcının söylediği değil de yani onunkilerde bir gerçekleşme yok ama zaten çok uzun vadeli şeyler söylemişti. İşte çocuğun olacak falan filan tarzında. Daha uzun vadeli şeyler söylediği için onları yani <laughs> on sene içerisinde falan göreceğiz muhtemelen söylediği şeylerin doğru olup olmadığını. Ama astrolog bir arkadaşım iki senelik öngörü bakmıştı. Onun söylediği, hani zaman dilimi verdiği şeylerden bir tanesi oldu. Temmuz sonu, Ağustos başı için bir şey söylemişti. O daha gerçekleşmedi ama bakalım gerçekleşecek mi diye onu bekliyorum. Bakalım.
Tengricilik hakkında video çekecek misin? Çekmek istiyorum ama bir yandan da korkuyorum. Çünkü Türkiye'de din konusu biraz böyle şey bir konu olduğu için, tartışmaya açık bir konu olduğu için tengricilikten bahsettiğim için linçlenir miyim? Ya da bazı damgalar, etiketler yer miyim acaba diye biraz çekincem var. Hani bu benden uzun zamandır istenen bir video. O yüzden çok ıı, yapmak istediğim de bir video ama bir yandan da çok korktuğum bir video. Bir de şey var, hani çok fazla bilinen bir şey olmadığı için olabildiğince doğru bilgiler vermek gerekiyor. O yüzden de bayağı hani bir ön hazırlık yapmam gereken de bir video. Kendimi henüz o kadar yetkin de görmüyorum açıkçası. Çünkü çok fazla araştırma yapmadım. Sadece benim inancım bu şeklinde bir tavrım var biraz daha. Bilgi edinmeye çalışıyorum ama çok çok edinmeye çalışmadığım için hani ne, neyi vereceğim zaten gibi bir şey düşünebiliriz. Bazı eski videoları neden kaldırdın? Eski erkek arkadaşlarım görünüyordu videoların içerisinde. Biraz o yüzden kaldırdım. Bir de bazı videolarda bir sebepten, yani bunu insanlar görmese de olur artık falan diye düşündüğüm oldu. Şeylere baktım, son izlenmelerine baktım mesela. Son bir ay içerisinde bir iki kere izlenmiş bazı videoları. Artık bunlar zaten izlenmiyor diyerek kaldırdım. Yani daha fazla izlenmeyeceklerini düşündüğüm için kaldırmamın bir sakıncası <laughs> olmaz diye düşünmüştüm ama bayağı bir insan sordu neden bilmem ne videosunu kaldırdın, neden şunu kaldırdın, neden bunu kaldırdın diye. Bu beni açıkçası bayağı şaşırttı. Hani eski videolarıma dönüp izlenildiğini, yani bu kadar sorulacağını düşünmemiştim açıkçası. O yüzden şaşkınım da, mutlu da oldum ama o videoları artık şey yapabiliriz. Yani bunu Rissa önerdi. O videoları tekrar yayınlayabilirim ama sadece üyelere özel bir şekilde yayınlayabilirim diye düşünüyorum. Üyelik sistemini açtım biliyorsunuz, bilmiyorsanız da artık biliyorsunuz. Üyelere özel bazı şeyler yapmak istiyorum doğal olarak. Onlardan biri de bu eski videolarımı paylaşmak sayılabilir. Bir gün toplu buluşma yapar mıyız sence? Yapalım istiyorum ben. Daha önce bir buluş, bir Ankara'da bir İstanbul'da birer buluşma yapmıştık. Fena değildi yani. Neden olmasın diyorum buna. Ama bir organize olmak gerekiyor ve ama bakalım biraz böyle Covid falan da şey olsun da artık daha serbest bir hale gelelim de kimsenin de sağlığını riske atmak istemiyorum sonuçta. Hani ben aşılarım oldum ama ne olur ne olmaz yani. Biraz daha serbestlik olduktan sonra olsun isterim. Anime izliyor musun? İzliyorsan favorin hangisi? Anime izlemiyorum. O yüzden bir <laughs> favorim de yok ama Death Note izlemiştim. Death Note diyebilir miyiz?
Işıl ne zamandan beri moderatörlüğünü yapıyor ve nasıl tanıştınız? Süreç nasıl ilerledi? Biz Işıl'la bir zamanlar yaptığım bir çekiliş aracılığıyla tanıştık. Çekilişi yaparken çok böyle canlı yayında keşke bana çıksa, keşke bana çıksa, keşke bana çıksa, bana niye çıkmadı, bana çıksın falan böyle bir sürü şey yazmıştı. Sonrasında bana özelden mesaj attı falan filan. Öyle bir sohbete başladık. Yani bir çekiliş üzerinden ilerledik yani. Benim takipçilerimden biriydi normalde. Biz öyle sohbet ede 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 ben böyle Işıl'ı takip etmeye başladım. Sonra o sohbet ilerledi ilerledi. Hani bayağı arkadaş gibi sohbet etmeye başladık. Ondan sonra böyle işte moderatörlüğünü yapabilirim sen canlı yayınlardayken falan diye teklif etti kendisi. Ben de tamam dedim, kabul ettim. Hakikaten de yapıyor yani. İşi olmadığı sürece, müsait olduğu zamanlarda. Işıl'la bu şekilde tanıştık. Benim şu an mesela Discord'da da moderatörlüğümü yapıyor. Discord'u o olmasa şu anki haline sokamazdık gerçekten. Bayağı düzgün bir hale getirdi. Yapılabilecek her şeyi yapıyor hakikaten. Yani sağ olsun Işıl olmasa <laughs> ne yapardım bilmiyorum Discord konusunda. Bazı diğer şeylerde de bana hani önemli yardımlarda bulunuyor. Psikolojik olarak falan da çok destek olduğu oldu. O yüzden iyi ki var. Işıl, seni seviyorum. Yani bunu izlediğini <laughs> varsayıyorum ve seni seviyorum. Ee, Işıl'la birlikteliğimiz herhalde üç yılı geçti ya. iki bin on sekizde buluşmuştuk galiba ilk. iki bin on yedi miydi yoksa? Yani ilk sohbetimiz iki bin on yedi falan civarı olabilir. Öyle bir şeyler işte ya, bilmiyorum. Uzun zaman oldu. Discord kanalında neden bir şeyler yapmıyoruz? Ben mi geç kaldım? Hayır, Discord kanalı aktif olsun istiyorum ama biraz hani sadece benim pushlamamla olan bir şeyler değil. Oraya katılan insanların da aa burada hangi kanallar varmış bir bakayım falan diye orada işte bir, bir şeyler yazması falan gerekiyor. Sadece benim ittirmemle olacak bir şey değil. Yani sen bir şeyler yap, biz de onu takip edelim diye düşünüyorum. Discord'a katılmak için de aşağıda link var. Discord'da aktif olmayı ben çok istiyorum. Ben Discord'a her gün giriyorum açıkçası. Beni her gün Discord'da bulabilirsiniz. Şeyde bir aktiflik olduğunu gördüğüm zaman sunucuda da aktif bir şekilde bulunuyorum. Bana deyin ki Aslı gel biraz sohbet edelim. Ben gelir sohbet ederim yani. Discord kanalını aktifleştirmek biraz sizin elinizde. Sizden bir şeyler bekliyorum açıkçası. Modaya giriyorum diye attığın story'deki kumaşlarla ne yapacaksın yoksa yeni bir hobi mi geliyor? <laughs> Aslında ben oraya çekime gitmiştim. Yani modaya giriyorum diye biraz dalgasına paylaştım. <laughs> Çekim için gittiğim bir yerde ee, öyle yani Bu şekilde. Yoksa modaya girmeyi istiyorum bu arada uzun vadede. Ama uzun vadede, yani hemen şimdi olabilecek bir şey değil. Biraz sermayeye <laughs> ihtiyacım var. Yoksa bir markam olsun, bir şeyler yapayım. Aklımda olan, istediğim bir şey aslında. Girvak'ta ikinci aşamaya kaldım. Nasıl bir video çekmeliyim? Samimi olduğum bir video çekmen gerekiyor bana kalırsa. Samimiyet çünkü en çok baktığımız şeylerden birisi. Ben de jürilik yaptım daha önce. Bu sene de muhtemelen yaparım. Samimiyet önemli. Kendini olabildiğince sade, düzgün bir şekilde anlatman önemli. Seni izlediğimiz zaman bu çocuk şöyle biridir diye bir hakkında yargıya varabiliyor olmamız gerekiyor bir noktada. Boş konuşmadan olabildiğince sade, direkt bir şekilde ve samimi bir şekilde kendini anlatman bekleniyor. Videonun prodüksiyonu konusunda çok bir şeyler kafana takmana gerek yok. Ben mesela kendi videomda biraz uğraşmıştım ama o benim kendi şeyim, yani öyle anlatmak istedim, öyle anlattım. Video yapmayı da zaten seviyordum. Hani benim işim zaten video yapmak. O, o dönem işim değildi gerçi ama video yapmaya meraklı olduğum bir zamandı sonuçta. O yüzden bir şeyler denemek, bir şeyler yapmak istediğim bir şeydi. Bana öyle bir fırsat sunmuş oldu. Yoksa öyle illa video için böyle aşırı uğraşmanız gerekmiyor. Dümdüz konuştuğunuz bir video da olabilir. Yani neden olmasın diye söyleyebilirim. Cevaplarım şimdilik bu kadar. Arada cookie'mi de zaten sushi yemesin diye erken bitirdim. Kahvemden biraz daha içeyim. Kısa, hızlı bir soru cevap oldu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz daha benimle ilgili fikir sahibi olmuşsunuzdur. Başka sorularınız olursa aşağı yorumlara yazın. Yorumlarda olabildiğince cevaplamaya çalışırım. Ya da belki başka, hani çok fazla soru gelirse başka bir video çekeriz. Tatlı olur. Hiç hayır demem yani yeni bir video çekmeye. Başka sorularınız varsa dediğim gibi aşağıya yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>